Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Contramal yüz miligram on mililitre damla hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Birinci Contramal yüz miligram on mililitre damla nedir ve ne için kullanılır? Contramal, tramadol hidroklorür içeren bir güçlü ağrı kesicidir. Orta ve şiddetli ağrıları hafifletmek için kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Ameliyat sonrası ve kronik ağrıları hafifletir. Sinir sıkışması, kaslı iskelet ağrıları gibi durumlarda etkilidir. Şiddetli travmalar sonrası ağrıyı azaltır. Ancak bu ilaç yalnızca doktor önerisiyle ve reçeteyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Ağır karaciğer veya böbrek yetmezliği olanlar. Şiddetli solunum yetmezliği olan hastalar. on iki yaş altındaki çocuklar. Dikkatli kullanması gerekenler. Epilepsi veya nöbet öyküsü olan hastalar doktora danışmalıdır. Alkol veya uyuşturucu bağımlılığı olan bireyler dikkatli kullanmalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. Üçüncü Contramal yüz miligram damla nasıl kullanılır? Önerilen kullanım. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde üç dört kez, ihtiyaç duyulduğunda damla formunda alınır. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Aç veya tok karnına alınabilir. Fazla doz alırsanız, şiddetli uyku hali, solunum güçlüğü, baş dönmesi görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Hafif baş dönmesi veya sersemlik hissi. Mide bulantısı ve kusma. Kabızlık veya sindirim problemleri. Hafif terleme. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli solunum güçlüğü. Aşırı uyku hali veya bilinç kaybı. Ciddi cilt reaksiyonları ve alerjik belirtiler. Nöbet, epilepsi riski olan hastalarda. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Beşinci Contramal yüz miligram damlanın diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Alkol ile birlikte kesinlikle alınmamalıdır. Uyku ilaçları, sakinleştiriciler ve kas gevşeticilerle birlikte kullanımı yan etkileri artırabilir.
Diğer opioid ağrı kesicilerle birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. altıncı. Contramal yüz miligram damlanın saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, şişeyi sıkıca kapalı tutunuz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. yedinci. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli baş dönmesi ve bilinç bulanıklığı. Solunumda yavaşlama ve nefes darlığı. Kas zayıflığı ve reflekslerde azalma. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.